300 binden ziyade envai mahlukatı haşir ve neşredip kudretini gösteren ve o haşir ve neşir içinde nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile ihata-i ilmiyesini gösteren ve bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle bütün ibadının enzarını saadet-i ebediyeye çeviren ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verdirip emir ve iradesi dairesinde döndürüp birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla azameti rububiyetini gösteren ve beşeri şecere-i kainatın en cami ve en nazik ve en nazenin, en nazdar, en niyazdar bir meyvesi yaratıp kendine muhatap ittihaz ederek her şeyi ona musahhar kılmakla insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Hakim, kıyameti getirmesin, haşri yapmasın ve yapamasın, beşeri ihya etmesin veya edemesin, mahkeme-i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratamasın, haşa ve kella. Evet, şu alemin mutasarrıfı zişanı her asırda, her senede, her günde bu dar muvakkat ruh-u zeminde Haşr-i Ekber'in ve meydanı kıyametin pek çok emsalini ve numunelerini ve işaretini icat ediyor. Ez cümle, Haşr-i Bahari'de görüyoruz ki 5-6 gün zarfında küçük büyük hayvanat ve nebatattan 300 binden ziyade envaı haşredip neşrediyor. Bütün ağaçların, otların köklerini ve bir kısım hayvanları aynen ihya edip iade ediyor. Başkalarını ayniyet derecesinde bir misliyet suretinde icat ediyor. Halbuki maddeten farkları pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken kemal-i imtiyaz ve teşhis ile o kadar sürat ve vüs'at ve suhulet içinde kemal-i intizam ve mizan ile 6 gün veya 6 hafta zarfında ihya ediliyor. Hiç kabil midir ki bu işleri yapan zata bir şey ağır gelebilsin? Semavat ve arzı 6 günde halk edemesin. İnsanı bir sahya ile haşredemesin. Haşa, 100.000 defa haşa. Cümleler o kadar etkileyici ki abi, hiçbir şey açmasak, ifade etmesek yeter mi? Yeter değil mi abi? Ruhun hissesini aldı mı kardeş? Kalbin, aklın aldı değil mi? Kameti nispetinde aldı elhamdülillah. Ama kendim istifade etmek adına inşallah biraz açmaya çalışalım. Babı ihya ve imallah.
İhya ne demek? İhya, diriltme değil mi? Cenab-ı Hakk'ın hayatı yaratıp bütün mahlukatı yani canlılara can vermesi. İmate ne? Verdiği canı, hayatı geri alması. Evet, ismi Hayy Kayyum, Muhyi ve Mümit'in cilvesi. İsmi Hayy Kayyum ne demek? Bu isim çok kıymetli. Bakın bu ismi anlamayanlar deist oluyor. Bakın ona göre. Kasım kardeş. İsmi Hayy Kayyum'u anlamayanlar deist oluyor. Dolayısıyla Hay ve Kayyum ismini iliklerimize kadar hissedecek şekilde bilmemiz ve idrak etmemiz gerekiyor. O cervezeye, o akıma kapılmamak adına, onların hezeyanına kapılmamak adına Hay ve Kayyum ismini iyi bilmemiz gerekiyor. Yani her an diri olup, her canlıya hayat veren, bakın her an diri olup her canlıya hayat veren ve her şeyi ayakta tutan Allah. Yani bir an Hay ve Kayyum ismi kainatta tecelli etmese kainat ne olur? Hercümerç olur. Dolayısıyla deistlerin dediği gibi Cenab-ı Hak kainatı yaratmış ve bırakmış değil. Eğer kainatta bir hayatiyet devam ediyorsa, kainatta bir düzen ve intizam varsa, değil mi? Bir canlı belirtisi varsa bu isimler ne yapıyor? Tecelli ediyor.
Her an yaratıyor.
Her an yaratıyor. Bakın biraz sonra biraz daha örnekle ifade edeceğiz. Yani Cenab-ı Hak nedir? Hayy-i ezelidir. Bak hem hayy-i kayyumdur hem hayy-i ezelidir. Hayy-i ezeli ne demek Bekir abi? Yani hayatı daimidir. Ezeli ve ebedidir. Bakın bu cümle de yanlış anlaşılıyor. Yani Allah ezelde vardı demek, Erkan abi başlangıçta vardı demek değildir. Allah sonradan var olmuş değil ki başlangıcı olsun. Allah ezelde vardı demek her şeyden önce vardı demek de değildir. Çünkü Allah bizim gibi zamanla kayıtlı değil. Zamanı yaratan kim? Allah. Dolayısıyla Allah için zaman diye bir kavram yok. Zamanı yaratan Allah'tır. Bu noktayı nazardan Cenab-ı Hakk'ın öncesi ve sonrası yoktur. Cenab-ı Hak hayy ezelidir. Yani ezeli ve ebedidir. Muhyi neydi? Bütün canlılara hayat veren. Mümit, can verdiklerini vakti gelince öldüren. Şimdi Allah'ın bu isimlerinin kainattaki tecellileriyle bu isimleri ne yapacağız? Okumaya çalışacağız. Rabbim en güzel şekilde okumayı nasip etsin. Bakın yine 24. sözde geçiyor. İsterseniz oradan okuyalım ama okumadan önce şu ifadeyi kullanalım. Kadir ve Muhyi isimlerini tam manasıyla anlamayan, haşri azamı, o büyük haşri ve kıyamet-i kübrayı taklidi olarak kabul eder. Yani akli bir mesele değildir der. Bu cümle çok tatlı. Bekir abi.
Bak 24. sözde Üstad ifade ediyor. Bakıyoruz ki bir Zat-ı Kerim ihsanıyla bizi gayet derecede tezyin ve tenvir ve terbiye ediyor. İnsan ise, yanlış yere okuduk, hemen düzeltiyorum. Öyle de veraseti Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ile Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebe-i uzmasına yetişmeyen, Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebe-i uzmasına yetişmeyen haşri azamı, yani büyük haşri ve kıyameti kübrayı, büyük kıyameti taklidi olarak kabul eder. Hangi isimleri anlamayan kardeş? Hangi isimlerdi?
Kadir ve Muhyi.
Kadir ve Muhyi. Akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikati haşir ve kıyamet, ismi azamın ve bazı esmanın dereceyi azamının mazharıdır. Hangi isimlerdi? Kadir ve Muhyi. Kimin nazarı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Yani kim Kadir ve Muhyi ismini hakiki manada anlamazsa kıyameti haşri taklidi manada kabul eder. Çok net. Kimin fikri oraya girse haşir ve kıyameti, yani Kadir ve Muhyi ismini anlayabilse, idrak edebilse Cengiz abi, gece, bak haşir ve kıyameti gece gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür. İtminanı kalple tam bir tatmin olmuş bir şekilde haşri kabul eder. O yüzden Kadir ve Muhyi ismi ne yapacağız Bekir abi? Özellikle okuyacağız, anlayacağız, idrak etmeye çalışacağız. O kadar önemli ki bakın bu isimler. Bediüzzaman Hazretleri Haşir Risalesinin başında bir ayet zikrediyor. Hatırlıyor musunuz o ayeti? Rum suresi 50. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zalike lemuhyil mevte ve huve ala kulli şeyin kadir. Bakın burada bu iki isim zikrediliyor. Üstad bu ayetin ışığında defaatle bu ayeti okuyarak Haşir Risalesini kaleme alıyor. Dolayısıyla bu ayette bakın Kur'an'ın dörtte biri haşirle alakalı. Ama özellikle bu ayet seçiliyor ve bu ayetin içerisinde de Muhyi ve Kadir ismi zikrediliyor. Haşri anlamak isteyen bu hayatına geçirenlerden bize eylesin inşallah.
Evet, hiç mümkün müdür ki ölmüş kurumuş koca arzı ihya eden ve o ihya içinde her biri haşri, her biri beşer haşri gibi acip 300 binden ziyade bugün belki milyonlarca enva haşri her biri belki milyonlarca neşredip kudretini gösteren. Yani şöyle dikkatli nazarla kainata baktığımızda Cenab-ı Hak mahlukatın %70'ini yıl içerisinde ne yapıyor? İmha ediyor. Başka bir tabir bulamadığım için bu ifadeyi kullanıyorum. Hakkınızı helal edin. Bakın, yaratılan mahlukatın %70'i, varlıkların, hayvanatın, nebatatın %70'i yıl içerisinde ne oluyor? Vefat ediyor. Görüyor muyuz? Gözlemliyor muyuz? Baharla birlikte ne oluyor? Tekrar diriltiyor. Yani yıl içinde mükemmel bir doldur boşalt var. Sadece hayvanatın bir kısmı kalıyor. Affedersiniz, eşek, inek, at gibi. Onun dışındaki mahlukatın, hayvanatın, özellikle bitkilerin tamamına yakını ne oluyor? Ölüyor ve baharla birlikte tekrar diriltiliyor. Bu kainatın kurulumundan bu yana bu kanun devam ediyor mu abi? Bu kanun devam ediyor. Yani içimizde biri diyebilir mi? Bahar ayı ile birlikte ağaçlar açmayacak, çiçek neşvünema bulmayacak, meyveler olmayacak. Yani kimi zaman bazı meyveler az çıkıyor. Bu sene kirazın az çıktığı gibi. Ama bir şekilde doğru mu? Efendim?
İstisna kaideyi bozmaz yani.
Hem öyle hem de o azlığı olmadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla bu sirkülasyon dünyayı mütemadiyen sürekli olarak zihayatlarla yani canlılarla doldurup boşaltan ve kendini tanıttığı doldurup boşaltmanın arkasında olarak zihayatlarla yani ne odunun beslendiği ne? Çamur değil mi abi? Çamur su. Muhteşem şeyler veriyor değil mi? Dolayısıyla o doldur boşaltın arkasında kendini tanıttırmak isteği var. Evet, zihayatlarla, canlılarla doldurup boşaltan ve kendini tanıttırmak isteyen Sultan-ı Zülcelal, yani sonsuz yücelik ve haşmet sahibi olan Allah, haşri yapmasın veya yapamasın ve insanları diriltmesin veya diriltemesin denilebilir mi? Haşa, 100.000 defa haşa ve kella, asla ve kesinlikle öyle değil. O haşir ve neşir içinde, nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde. Bakın bu cümle de çok tatlı. Yani suyun oluşumu nasıl oluyor abi? Su nasıl oluşuyor? H2O.
Ne? İki hidrojen, bir oksijen. Yani biri yakıcı, biri yanıcı. Bakın yakıcı ve yanıcı maddeden Cenab-ı Hak su gibi latif, değil mi? Şeffaf, muhteşem bir gıdayı, bir nimeti gönderiyor. Ne diyor cümle? O haşir ve neşir içinde nihayet derecede, bak sonsuz derecede karışık hidrojen ve oksijenden, yanıcı ve yakıcı maddeden o ihtilat içerisinde ayırarak muhteşem bir suyu ikram eden Allah, değil mi? Ve yakıcı ve yanıcı maddeden söndürücü bir nimet. Bakın yine başka bir örnek. Nahl suresi 66. ayet. Bu da çok hoşuma giden bir ayet. Sizin için sağmal hayvanlarda gerçekten bir ibret vardır. Onların karınlarındaki fışkı ile kan arasından. İfade ne? Min beyni fersin ve demin. Min beyni arasında fers, fışkı, dem, kan. Kan ile fışkı arasından. Ve içenlerin boğazından kolayca geçen halis bir süt ile sizi besleriz diyor. Kim diyor? Cenab-ı Hak diyor. Bakın bu sütün oluşumunu bilim kendince ifade etmeye çalışıyor. Açın internetten okuyun. Yani bu sütün nasıl vücuda geldiği, nasıl oluştuğu noktasında kendince böyle bir çıkarımlar yapıyor. Ama emin olun izah edemiyor. İzah etmekte aciz kalıyor. Ama Cenab-ı Hak neyle izah ediyor onu? Sonsuz ilim ve kudretiyle izah ediyor. Allah aşkına kanla fışkı arasından böyle bir sütü biz neyle izah edebiliriz? Yani sonsuz bir kudrete, sonsuz ilim sahibi, irade sahibi yetmiyor, merhamet sahibi. Bakın ilim ve irade, kudret yetmiyor. Merhamet de olacak. Düşünsene adamda güç kuvvet var ama merhamet yok. İşte Yahudi, Siyonist zalimlerde olduğu gibi. Teknoloji onların elinde ama vicdan yok. Dolayısıyla ayeti bu noktayı nazardan bilim okumakta, izah etmekte aciz kalıyor. Ama birileri çıkıyor. Bu Kur'an haşa peygamberin kelamı, beşerin kelamı diye isnat edip yine cerbeze yapıyor. Zihinleri ifsat etmeye çalışıyorlar. Allah aşkına. Yani okuma yazması olmayan ümmi bir peygamber olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 14 asır önce bugünün biliminin, teknolojisinin aciz kaldığı sütün, değil mi? İzah etmede aciz kaldığı bir durumu bu şekilde izah edebilir mi? İfade edebilir mi? Bu bize neyi gösteriyor? Kur'an baştan aşağı ezeli ve ebedi olan Allah'ın kelamı olduğunu ne yapıyor? İspat ediyor. Bakın Cenab-ı Hak o noktada da meydan okuyor. Evet, nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile ihata-i ilmiyesini gösteren, imtiyaz ve tefrik ile ihata-i ilmiyesini gösteren. Burayı nasıl anlayacağız?
Mesela dünyanın en ünlü ressamını düşünün. Birbirinden farklı kaç tane insan siması resmi çizebilir? Kaç tane insan siması çizer kardeş? Bir ressam. Farklı ama. Söyle bir rakam söyle. Kaç? 1000 mi? Maşallah. <laughs> Sence Yusuf abi?
433.
Efendim?
433.
50. Kaç?
433.
433. Maşallah.
Bunu araştırmışım ben.
<laughs> Kardeşin dediği gibi 1000 tane çizsin. Abartalım. Bak 1000 tane farklı insan siması çizsin. Şöyle kainatın kurulumundan bu zamana kadar gelen insan sayısı kaç biliyor musunuz? Tahmin edebiliyor musunuz? Efendim? Kaç? Yok, şu ana kadar yaşamış ve vefat etmiş insan sayısı. Ne kadardır?
100 milyar var.
Kaç? 100 milyar maşallah. Benim de okuduğuma göre 120 milyar civarında. Şu ana kadar gelmiş insan sayısı. Şu an kaç kişi var? 8,5 milyar civarında insan var. Bundan sonra ne kadar insan gelecek? Efendim? Bilmiyoruz. Allahu alem. Bakın şu ana kadar gelmiş Allahu alem 120 milyar insan. Şu andaki 8,5 milyar insan ve bundan sonra gelecek insanların siması birbirinden farklı mı? Göz retinası farklı mı? Değil mi? Parmak izi farklı mı? Kulağı, göz, her şeyi farklı. Yani bakın bu kadar farklılıkları yaratan Allah.
Abi bir de bu kadar farklıların dışında insanların zaten hepsi birbirinden farklı. Şekilden ziyade hepsi özel yani.
Ahlakı farklı, <laughs> vicdanı farklı, karakteri, huyu, seciyesi farklı. Sadece fiziksel olarak da değil yani. İçerideki cihazatlar da farklı. Bakın yetmiyor, bu örneği biraz daha çoğaltabiliriz. Nebatat ve hayvanat için de aynısını söyleyebiliriz. Mesela nebatat ve hayvanat sayısı insan sayısından çok daha fazla. Yetmiyor. Her bir yağmur ve bir kar tanesi de bilimin ifadesiyle birbirinden farklı. Şimdi bakın hiçbir kar tanesi birbirine benzemiyor. Bu noktadan hakikati nazara ver. Hal böyleyken hiç mümkün müdür ki üstadın o varsayımıyla böyle sonsuz kudret ve ilim sahibi bir zat haşri yapmasın veya yapamasın, insanı diriltmesin veya diriltemesin. Haşa, 100.000 defa haşa. Ve bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle bütün ibadının enzarını, bakışlarını saadeti ebediye çeviren. Bu cümle de çok tatlı abi ya. Gerçekten öyle. Yani bütün hepimizin nazarı nereye bakıyor? Ebedi saadetgah olan cennete bakıyor. Bakın inanın veya inanmayın. Ama insanın fıtratına kodlanmış bu duygu, bu hissiyat var mı? Var. Hepimiz nereye bakıyoruz? Sonsuza bakıyoruz.
Biz inandığımız için ahiret diyoruz, haşir diyoruz, cennet, cehennem diyoruz. Ama inanmayan insanlar da ne istiyor abi? Sonsuzu istiyor, ebediyeti istiyor. Dolayısıyla bu cümle çok tatlı. Bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle, Cenab-ı Hak vaat etmiş, yeniden dirilteceğim. Bütün ibadının, kullarının enzarını, enzar bakış, bakışlarını saadeti ebediyeye çeviren ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verdirip, emir ve iradesi dairesinde döndürüp, birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla, öyle değil mi? Kainattaki bütün varlıklar, bakın insanı bir kenara koyun, yaratılmış bütün canlı ve cansız bütün varlıklar adeta baş başa, omuz omuza, el ele, bel bele verip bu kainatın intizamını ve düzenini ne yapıyor? Sağlıyor. O azameti rububiyeti sağlıyor. İşte bu azameti rububiyeti gösteren ve beşeri, şeceri kainatın en cami ve en nazik ve en nazenin, en nazdar, en niyazdar bir meyvesi yaratıp insanı ne güzel tarif ediyor üstadımız ya. Bak kainatın cami bir fihristi. Yani insan kainatın özeti. Değil mi? Kainatta ne varsa insanda var. İnsanın büyütülmüş hali kainat, kainatın küçültülmüş hali insan. Misali musaggarı, küçültülmüş bir numunesi. Yetmiyor, nazik. İnsan nazik değil mi? Nazenin ve nazdar ve niyazdar bir meyvesi yaratıp kendine muhatap ittihaz ederek. Allah Allah. Nazik ve nazeni nasıl anlayabiliriz İlker abi? Aklıma şu geliyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüş hızı ne kadar? Saatte 1670 kilometre. Güneşin etrafında 108 bin kilometre. Farkında mısın? Hissediyor musun? Hissetmiyorsun değil mi? Bak işte o nazik ve nazenin olmamızın neticesinde Cenab-ı Hak bize hissettirmiyor. Bakın şu an hareket halinde dünya. Ama sabitmiş gibi değil mi? Rahmeti ve merhametiyle. Muhteşem bir şey. Çocuğun değil mi uyanmasın, aman ses yapmayın dercesine Cenab-ı Hak yarattığı mahlukatı bu kurduğu sistem içerisinde nazik ve nazenin rahmetiyle ne yapıyor? Terbiye ediyor. Bakın nefes alırken kanımız temizleniyor. Farkında mısın? Ramazan abi, kanın temizlendiğinin farkında mısın?
Ramazan amca farkında.
Değilsin abi. He?
Ramazan amca farkında.
Farkında. <laughs> Ya basit bakın, bir elbise değiştiğimizde bile bir farkındalık oluşuyor. Yeri geliyor tembellik gösteriyoruz değil mi? Vücudumuzda sürekli bir sirkülasyon var. Saatte işte milyonlarca hücre ölüyor, yerine yenisi geliyor. Trilyonlarca hücre sürekli değişiyor ve dönüşüyor. İnsan vücudunun tamamı 6 ayda yenileniyor. Farkında mıyız abi?
Farkında değiliz değil mi? Muhteşem bir insan vücudunda döngü var. Evet, her şeyi ona musahhar kılmakla. Bu cümle de çok tatlı. Yani her şey ama her şey insana ne yapmış? Boyun eğdirilmiş. Yani sinek kanadından tutun ta semavat kandillerine kadar. Her şey insana hizmet ediyor. İnsana musahhar kılınmış. İşte insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir Kadir-i Rahim. Yani sonsuz şefkat ve merhamet sahibi, sonsuz kudret sahibi olan Allah. Bir Alim-i Hakim. Yani her şeyi hakkıyla bilen ve hikmetle yapan Allah. Kıyameti getirmesin, haşri yapmasın veya yapamasın. Beşeri insanları, insanlığı diriltmesin veya diriltemesin. Mahkeme-i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratamasın. Ne diyeceğiz? Haşa, 100.000 defa haşa ve kella. Konu devam ediyor ama uzadı ders, farkındayım. Hakkınızı helal edin. Şöyle toparlayacak ve özetleyecek olursak. Ne anladık bu dersten? Birkaç cümleyle, birkaç kelimeyle ne deriz?
Allah'ın kainatı yaratması.
Allah'ın sonsuz hikmet sahibi olduğu.
Evet, Allah'ın sonsuz hikmet, kudret sahibi olduğunu anladık.
Öldükten sonra diriltme.
Öldükten sonra dirilmeyi ise, evet.
Bu dünyayı yaratan Allah kainat ahireti de yaratır.
Evet. Bu dünyayı yaratan Allah kainat ahirette yaratır.
Ahireti de yaratır.
Her an tecelli ediyor.
Efendim?
Her an yaratmaya devam ediyor.
Her an yaratmaya devam ediyor.
Sonsuz adalet sahibi olan Allah'ın adalet adıl isminin yalnızca bazı tecellileri, birçok tecellisi ahirette olacağına, bazı tecellileri, ufak tecellileri
Evet, sonsuz Adil isminin daha fazla ahirete baktığını anladık.
ama adalet, Allah'ın adil isminin yalnızca sadece bu hukuk açısından değil de denge anlamında dünyada aslında birçok tecellileri mevcut. Yani mesela kan basıncının dengelenmesi, işte atmosferdeki dengeler, diğer dünyamızın güneşle alakasındaki dengeler, bir sürü bütün dengeler gene Cenab-ı Hakk'ın adıl ismine bakıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın adıl isminin aslında birçok tecellileri var. Biz sadece hukuk anlamında, adalet anlamında şeye baktığımız zaman sanki yokmuş gibi görüyoruz ama aslında birçok tecellisi var aslında.
Eyvallah. Eyvallah abi. Eyvallah. Başka birkaç cümleyle canlı yayındayız, bitireceğiz.
Bir de abi haşir noktasında Cenab-ı Hakk'ın haşre inanmayanlara üstadın burada aslında dünyada da yarattıklarıyla haşrı yaratabileceğinin ispatı.
Haşrin numunelerini gösteriyor, ispat ediyor bu dünyada da, evet. Hangi isimler olmazsa haşr-ı azamı, kıyameti kübrayı anlayamazdık?
Hayır,
Kadir ve Kadir.
Efendim, Muhyi Kadir ismi. Bakın unutmayalım. Haşrı anlamak isteyen bu iki ismi öğrenecek. Başka birkaç cümleyle bitiriyorum. Var mı?
Allah'ın sürekli diri olması Hay ismi.
Evet. Her an be an Hay isminin kainatta ve mahlukatta tecelli ettiğini öğrendik. Allah razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa me allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enil.